Evvela beni gözlemlemenizi istiyorum. Ben dudağımın sağıyla sol elim üstte üflüyorum. Dolayısıyla kas yoğunluğum sağ tarafta olduğu için ki sizinki sol tarafta olabilir. Nereye meyilliyseniz o tarafa doğru üfleyeceksiniz. Ben sağ tarafa doğru üflüyorum. Dudağımın köşesine yaklaştırdım. Başparenin şu hilal şeklindeki köşesi dudağımın köşesinde. Dudağımı ileri doğru ıslık çalarcasına İleri ittim. O ıslık çalmayı içine doğru deneyin ama birazcık çapraz. Böyle garip sesler çıkabilir ama doğru sese doğru ilerliyoruz. Bir yapmamanız gereken. Yanınızda arkadaşınız, anneniz, aileniz, yeğeniniz vesaire kim varsa oradan ayrılın. Yanınızda insanlar olmamalı ve sizin konsantre olmanız lazım. Aksi takdirde <laughs> falan gibi bir gülüşme ortamıyla işi şakaya getirdiğiniz için ney size asla ses vermez ve kendinizi başarısız hissedersiniz. Onun için konsantre olabileceğiniz bir köşeye, yalnız kalacağınız bir yere bu videoyu dikkatli şekilde izleyerek, hafızaya atarak, gözlerinizi kapatarak denemelisiniz. Tekrar izah ediyorum. Öpücük yaparcasına ıslık çalma şekliyle başparenin hilal şeklini dudağımın köşesine yasladım. Gibi sert, sert bir nefes değil. Yanaklarınız asla şişmeyecek. Bir, yanaklarınız asla şişmeyecek. Bu cama yaparsınız ya, buğulandığı işte o nefes. Bakın nefesin iki kerameti vardır. Eliniz yandığında <laughs> diye soğutursunuz birdir. İkinci kısmı da elleriniz üşüdüğünde yapıp ısıtırsınız. İşte elinizi ısıttığınız nefesle neyin içine nefes göndereceksiniz. Yanakları şişirmedik. Yapmamanız gereken ikinci şey. İlkokulda, ortaokulda o bando takımındaki borazan dediğimiz enstrümana diye üflenirdi. Bu neye, bu enstrümana asla gibi üfleme yapmıyorsunuz. Ve çok komik olur. Hocam olmuş mu diye bu sesler geldiği zaman inanamıyorum gibi bir tepki çıkıyor içimden. Yapmamanız gereken bunlar. Bu kadar emeğe rağmen neyden hala ses gelmiyorsa o neyi yavaşça bırakıp bize ulaşın.